Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Haftanın ilk iş günündeyiz. Piyasaları ve ekonomiye dair verileri hep birlikte değerlendireceğiz. Hepinizin merak ettiği borsayla başlayalım ve sonrasında da ekonomik verilere geçelim. Sevgili dostlar, uzun süredir yaptığım yayınları takip eden dostlarımız biliyorlar. Bu yatırım olayının bir süreç olduğunu hep ifade etmeye çalışıyorum sizlere. Ve bugün geldiğimiz noktada günlük hareketlerin değil, sürecin önemli olduğu çok net ortaya çıkıyor. Ne demek istiyoruz? Biz bazen sürecin içerisinde yaşanan aksaklıkları, oluşan yükseliş trendinin aslında bir anlam ifade etmediğini ve küçük yatırımcıyı belli noktalara ikna etmek için yapıldığını, yaratıldığını, yaşandığını ifade ettiğimizde günlük bazı hareketlere bakıldığında bazı insanlar bunu algılayamayabiliyorlar. Sonrasında bir süreç oluşuyor ve geriye dönüp baktığımızda aslında getirilerin oluşmadığını ve bu getiri oluşmayan yükseliş gibi görünen süreçlerin sonunda daha büyük zararlara küçük yatırımcının maruz kaldığını gözlemliyoruz. Ve umuyorum bu tarz tecrübeler bundan sonraki süreçlerde yatırımlarınız için sizin önünüze ışık tutar ve daha güzel, daha bilinçli yatırımlar yapabilirsiniz. Şimdi ve bunu da ifade edebilmek için 1 Mayıs tarihinde ve 15 Mayıs tarihinde YouTube'da yaptığım yayınlardan birer dakikalık kesitler Twitter'a ve Instagram'a koydum. Emre Şirin 82 hesaplarını takip ederek görebilirsiniz. Orada borsa ile ilgili 15 gün arayla ne söylemişiz? Zaten sonraki yayınlarda neler söylediğimi biliyorsunuz ve şu an geldiğimiz noktada neredeyiz? Bunları görmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve size hep uyarılarda bulunurken bir takım troller saldırıyordu, sizleri de manipüle etmeye çalışıyordu bu YouTube'daki yorumlara baktığımızda veya sosyal medyada. Şimdi onların hiçbirinin sesi yok çünkü düşüyor. Artık ellerindeki varlıkları sattılar ya da satıyorlar. Paniğe sevk ettiler insanları zaten. Ya da tavan tavan size hisse pazarlayanlar da şu an piyasada yoklar. Yine bir yükseliş trendi olunca çıkarlar. Bunu niye söylüyorum? Bunlara güvenmeyin ve paranızı bunların görüşleriyle yönlendirmeyin, bir takım alanlara sevk etmeyin diye sizleri korumak adına söylüyorum. Bunu da tekrar ifade etmiş olayım. Şunu bilelim arkadaşlar, piyasada yalnızsınız eğer profesyonel bir destek almıyorsanız. Kimse sizin paranızı düşünmeyecek, siz düşünmek zorundasınız ve belirsizlik ortamındayız. Süreçleri yönetmek, belirsizliği yönetmek, riskleri yönetmek son derece önemli. Birileri kızsa da ben ısrarla bu ülkenin insanı kolay para kazanmıyor ve kolay kaybetmesin diye çaba sarf ederek bunları size söylemeye devam edeceğim. Bir kişiye bile katkı sağlarsak ben bunu bir fayda olarak göreceğim ve o yüzden de bunlara her yayınımda benzer cümlelere finansal okuryazarlık açısından ısrarla yer veriyorum. Emin olun ki bu bir tekrar düşmek değil, bilinçli bir tercih, bilinçli bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum.
Bu borsa yükselirken diyorduk ki yabancı yatırımcı tahvil tarafına giriyor, borsada alımda değil. Üstelik sadece bir hafta bir alım yapmışlardı. Onun dışında ya da bir iki hafta hep satıştaydı. Açıklanan verilere baktığımızda da yılın ilk 5 ayına baktığımızda sevgili arkadaşlar yabancı hisse senedi tarafında nette kabaca 775 milyon dolar seviyesinde satış yapmış durumda. Mayıs ayında 1 milyar dolara yakın bir satışı var borsada. Şimdi bunları niye söylüyoruz? Hep ne anlattım? Bankacılık endeksiyle ve arada bazı holdingler ya da birkaç şirketle dizayn edilerek yukarı taşınan, rekor kırdırılan bir endeks vardı ama borsanın geneline yayılmıyordu. Hatta bir gün bir yayında demiştim ki bakın bugün rekor kırdı bu BIST 100 ama BIST 100'de 61 tane hisse ekside. O yayınımı hatırlayanlar vardır. Bunu bir şey ifade etmek için söyledim ve hacimsiz yükselişler de görüyorduk. Yani birileri size elindeki varlıkları karla satabilmek için onu yukarıda tutmak durumundadır ve sizi yukarıya gideceğine inandırmak durumundadır. Sizlere ancak böyle varlıklarını satabilirler ve karlarını realize edebilirler daha doğrusu. Aşağıdan satmak istemeyecek, yukarıdan satmak isteyecek. Bu manada yatırımları yaparken asla duygusal davranmamalı. Ya bir tren kaçıyor diye heyecanla, panikle, aceleyle trene son vagondan binmemeli, binilmemeli daha doğrusu. Bunu sağlayacak şey de hep söylediğim gibi kiminin hoşuna gitmese de portföy çeşitliliği ve alternatif varlık bulundurmaktır. Bunun da altını çizmiş olalım. Ama şimdi gelelim işin güzel tarafına. Evet, bu riskleri anlattık. İşte tepelerdeyken veya bu yükselişler olurken bu riskleri bertaraf edin diye sizi korumak için anlattık. Ama bunun amacı kötülemek değildi borsayı. Sizlere bir fayda sağlayabilmekti. Şimdi de muhtemelen şunlar çıkacak karşınıza. Bu borsa işte 8.000'e düşecek, 7.000'e düşecek diyenler falan olacak. Arkadaşlar bu borsanın şu an itibariyle size birkaç haftadır verdiğim seviyeler var. Yani 10.000, 10.050 bandı demiştik ya, bakın bugün oradayız. Onu söylediğim zaman çok yukarıdaydık ve birileri imkansız bu diyorlardı. 9.950 seviyesi de var kabaca. Onun altında da ne anlattık size? 10.400 ile 10.600 arasında kabaca, pardon 9.400 ile 9.600 arasında kabaca bir seviyeye yerleşebilir. Bu gideceği, eğer giderse gideceği güne göre o seviye değişecektir. Yukarı doğru gelecektir. Çünkü bu bir trend. Bu trend peki nereden geliyor sevgili arkadaşlar? Eğer orayı görürse tabii ki. Ta 2021 Eylül bu faiz indirimlerinin başladığı Nebati dönemi, Kavcıoğlu dönemi vardı ya. Orada başlayan bir trend bu. Bunun dip noktalarını gördüğü yerler var. Bu söylediğim seviyenin altına düşmesi artık bence çok zor. Peki bunu niye söylüyorum? Karamsarlığa kapılmayın. Size böyle çöküş hikayeleri anlatacak olanlar olursa siz de hani seviyeleri en azından nereye gidebileceğini bilin diye anlatıyorum. Buradan diyelim ki şu an neredeyiz? 10.000 seviyesindeyiz. 10.050 falan seviyesindeyiz. 9.600'e 9.500'e geldi. Kabaca %5'lik bir düşüşten bahsediyoruz. Yani buralarda artık eğer doğru şirketlerdeysen satmak yerine biraz sürece yayılacağını bilerek kademeli alım yapmak bence mantıklıdır ama şirket bazlı seçici olarak ve şunu da unutmadan bir miktar daha gevşeyebileceğini, bir miktar daha düşebileceğini bilerek, ama kademeli dememizin sebebi o. Kademeyi de daha önce anlattım. %1-2 düşüyor, ben maliyet yaptım, kademe yaptım diyenler var. Hayır. Anlamlı düşüşler, %8-10 düşüşler görerek ancak şirketlerde tekrar ilave alımlar yapmak en azından sağlıklı olacaktır kanaatindeyim. Yoksa paranız yetmez zaten. Düştükçe alayım dersen ki endeks %2 düşerken bazı hisseler tabanlar yapıyor ya da %5, 6, 7 düşüyor. O yüzden bununla baş edemezsiniz. Belli bir noktada alımlarınızı da tamamladıktan sonra sabretmeye geçersiniz. Bu işin bir de hani sabır tarafı vardır. Şunu bilin diye söylüyorum. Alım yaptıktan sonra hemen ertesi gün rally olmayacak. Bunu 2 haftadır, 3 haftadır söylüyorum. Önümüzde bayram var. Bayramdan sonraki süreçte yine bu endeks vadeli kontratı var önümüzde. Bu da türbülansların olabileceği bir süreci önümüze koyar ama Temmuz'dan itibaren, şimdi birazdan dolara da geleceğim, farklı bir senaryoyla karşılaşabiliriz. Hemen Temmuz 1 itibariyle hemen olacak diye bir şey yok. Orada da bir önümüze süreç koymamız gerekebilir. Ama doğru yerlerde pozisyon alıp sabredebilenler için bence borsada bu sene çok daha yüksek seviyeler var. Bu zaten yaşadığımız, daha önceki videolarımda anlattım, rally değildi. Bir yükselişti. TL'ye geçiş sürecinin bir parçasıydı. İnsanlar döviz cinsi varlıklarını bozsunlar, faize geçsin, faizi sevmeyen veya geçmek istemeyen borsaya geçsin, KKM'ye düşsün, işte bankacılık sistemindeki dolarizasyon azalsın vesaire. Amaç buydu ve bu da yavaş yavaş zaten kısa vadeli strateji olarak ortaya çıktı. Fakat sağlıklı değildi, para kazandırmadı birçok insana. Elbette ki kazananlar var ama birçoğu para kazanamadı. Yani burada elbette ki bu 9400, 9600'e illa düşecek diye bir şey de yok. Onu da söyleyeyim. Ondan önceki destek seviyesi geldiğimiz noktalar aslında buralar. Buralarda tutunabilirse yani 10.000 işte 10.050 aralığı diyelim. Çünkü ihlaller olabilir. Buralarda tutunabilirse yeni bir trendin başlangıcının arefesinde olabiliriz. Bu birkaç günlük hareketlere bakmamız lazım. Fakat şok düşüşler veya günlük silkelemeler karşımızda bayram öncesi ya da bayram sonrası da olabilir. O da dediğim o alt seviyelere gider. Ama onun altında çok daha majör, çok büyük bir sıkıntı olması lazım ki o dip olarak verdiğim seviyelerin altına gitsin. Bunu da altını çizmiş olalım. Endeks oraya gitse bile bazı hisseler şu an gördüğü diplerin altına inmeyebilir. Onu da ayrıca bir belirtelim. Çünkü <laughs> teknik olarak bazı şirketlere bakıyorum. Büyük şirketler bunlar. Benim potansiyel olarak size sektörel olarak ifade ettiğim sektörlerde yer alan Bazen adını da zikrettiğim, birçoğunuz yakın takipçilerim biliyor. Şirketler zaten diplerine çok yakın seviyeler, belli diplerine tabii ki teknik olarak. İhlaller her zaman olabilir mi? Bu opsiyonu, bu alternatifi, bu ihtimali her zaman piyasada işlem yapıyorsak bir kenarda tutacağız. Ama önümüze bir süreç koyuyorsak sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani %3, 5, 8 eksi de spotta bekliyorsan bence korkmana gerek yok. Yani iyi şirketlerde pozisyon aldıysan. Daha önceki yayınlarımda da ifade ettim. Eğer portföy çeşitliliğin yoksa, hisse bazlı en azından sadece borsadaysan ve bir takım manipülatif hisselerdeysen, sığ tahtalardaysan, şişirilmiş şirketlerdeysen bu sefer büyük şirketlere, güçlü şirketlere geçebilme şansın da var. Yani bunu Aralık ayında da söylemiştim size, hatırlayın. O zaman da vardı bu şans. Seçimden önce 9000 üzerine gideceğini ifade etmiştik. Yine benzer bir şans var. Önüne süreç koyabilenler için. Şimdi gelelim dolar bacağına. Şimdi dolar da geçtiğimiz haftadan beri aslında bir takım hareketler gözlemliyoruz. Bu Türkiye'nin çok sıcak para ihtiyacı ve dış politika gündemiyle de biraz alakalı. Şunu herkes biliyor ki Türkiye'nin paraya ihtiyacı var. Batı tarafıyla bir ilişkimiz var. Uluslararası ilişkiler yürütüyoruz. Bir de burada Rusya tarafı var, diğer taraflar var, Çin tarafı var. Şimdi bir tarafa döndüğünde öbür taraftan darbe yeme ihtimalin var. Diğer tarafa döndüğünde öbür taraf sana darbe vurabilir. Ama temel mesele biz bazen stratejik olarak Batı'ya istediğimiz sermayeyi vermediğinde işte bakın bizim başka alternatiflerimiz var demeye getiriyoruz. İşte BRICS çıkışı gibi vesaire. Ama sonra da bir hemen kurda bir oynaklık görüyorsun, geri adım atıyorsun. Şimdi Çin'e işte gelecek otomobillere %40 vergi uygulaması var. Bu sanıldığı gibi ithalatı işte engelleyelim uygulamasından ziyade bence küresel ticaret savaşlarının bir parçası dahilinde Batı'ya yüzümüzü dönmekle alakalı ve oraya bir takım taahhütler vermekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu benim tahminim tabii ki. Tabloya baktığımızda. Ve şunu söyleyelim. Hep ne söylüyordum? Birileri ya olmadı gördün mü diyordu. Arkadaşlar şu ana kadar Türkiye'ye gelen, bu tahvil tarafına gelen yabancı fragman. Gerçekten bir yabancı gelecekse bu gri listeden bir kere çıkmamız gerekiyor. Rating notlarımızla alakalı daha anlamlı güncellemeler de gerekiyor. Ve kur seviyesinin de buralarda olmaması gerekiyor. Onun altını çizelim. Kur seviyesi burada kalacaksa bu faiz tarafı ve kur taahhüdünde net bir şekilde bulunulması gerekiyor ama bu bizim için risk yaratır. Umuyorum bu hatayı yapmazlar. Bunu da bir kenara koyalım. Yani ne demiştim ben aylar önce size? Bir kutsal üçleme gerekiyor yabancı yatırımcı için. Yüksek faiz, Ucuz borsa ve serbest bırakılmış ya da yani anlamlı bir yere gelmiş, yabancıyı rahatsız etmeyecek düzeyde bir kur seviyesi. Şimdi faiz tarafında şu an onlar enflasyona maruz kalmadığı için bu onlar için yeterli olabilir bir noktada. Bizim için reel getiri anlamında yeterli değil ama onlar için yeterli olabilir. Borsa ucuzluyor mu? Evet, ucuzluyor. Kur tarafı kaldı. Kurda da ekonomi yönetimi 2 aydır ne yapıyor? Kurun gitmeyeceğini yerli ikna ediyor. Bakın dışarıdan da yoğun bir sermaye girişi var diyerek bu iknanın düzeyini artırmaya çalışıyor. Kısmen kısa vadede etkili oldu ve yurt içi yerleşiklerin sistemdeki döviz cinsi varlıkları TL'ye dönmeye başladı anlamlı düzeyde. KKM'de anlamlı çıkışlar gördük. Merkez Bankası'nın swaplar hariç net rezervlerinin pozitife döndüğünü gördük. Şimdi bu Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin elini güçlendiren bir şey. Yani kurda bir anlamlı bırakma söz konusu olduğunda, bir talep oluşması halinde şok seviyeler oluşmadan müdahale edebilecekleri bir altyapı, temel oluşturdular. Diğer parametremiz neydi? İşte bu Mayıs ve Haziran enflasyonunun düşük çıkması için kurun tutulabileceği olasılığıydı. O tarafı da atlatıyoruz. Bunun yanına bakın şimdi Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetimi cari dengeden bahsediyor, dış ticaret açığından bahsediyor. Nisan'da tekrar yükselişe geçti. Bununla birlikte tüketim malı ithalatı yükselişe geçti. Rekorlar kırıyor ve Türkiye ihracatçısını, kendi ihracatçısını yurt dışına kaçırıyor. Bırakın dışarıdan getirmeyi. Bununla birlikte turizmde de Avrupa ülkelerinin neredeyse 3 katı pahalı durumdayız. Bunların hepsini harmanladığımızda kur seviyesini sadece dışarıdan sıcak sermaye getirmek için değil, içerideki bu ekonomik koşulları da toparlayabilmek için anlamlı bir yere getirilmek zorunda. Bunları niye söylüyorum? Bu bahsettiğim tablonun oluşması Temmuz itibariyle gündeme gelebilir. Hep size bir aydır, bir buçuk aydır şunu söylüyorum. Herkese Eylül'ü gösterdiler. Ama Temmuz'dan itibaren farklı tablolar önümüzde olur mu? Tabii ki kesin olur diyemiyorum. Çünkü bana göre seçimden sonra da rasyonel bakış neyi gerektirirdi? Kuru serbest bırakmayı gerektirirdi. Beraberinde faiz verip yerliyi kalıcı olarak TL'ye döndürmeyi gerektirirdi ki o zaman anlamlı bir düzelme yoluna girdik diyebilelim. Bu yapılmadı. Belki bu bahsettiğim işte emekli memur maaşları, işte enflasyonundaki bu düşüşü Mayıs'ta tepeyi göreceğiz, Haziran'dan itibaren düşüş olacak söyleminin arkasında durabilmek adına bunları bir şekilde kurguladılar. Ama Temmuz'dan itibaren turizmi daha fazla kaçırmamak ve ihracatçı tarafını bir şekilde daha iyi yönetebilmek adına aynı zamanda artık hani yerlide de o beklentiyi biraz daha kırabilmek, beklentileri düzeltebilmek adına, evet bundan sonra gitmez dedirtebilmek adına bir şeyler yapmaları lazım.
Aksi takdirde bu hata devam ettiği sürece aynı politika devam ettirebilir mi? Ettirebilir. Hata devam ettiği sürece maliyeti vatandaş aylar sonra, birkaç ay sonra çok daha ağır bir şekilde öder. Daha önce yaşandı. Benzer tablo bundan sonra da önümüzde duruyor. Şimdi piyasa bacağına tekrar dönelim. Dolayısıyla benim asıl beklentim Temmuz'dan sonraki süreçte borsada çok daha anlamlı, kaliteli yükselişler olması ve bir rally sürecinin başlaması. Ne demek istiyorum? Artık bütün sektörlerin, birçok sektörün iştirak ettiği ama ana eğilim olarak eğer gri listeden de çıkarsak ve gerçekten anlamlı bir yabancı girişi olursa diyorum, şart koyuyorum oraya, olursa bu sefer daha güçlü şirketlerin öncülüğünde bir hareket olur. Arkadan elbette ki bir miktar diğer şirketlerde hareket bekleyenler biraz daha bekletilir. Sonra güçlü şirketlerde 1-2 ay alacaklarını alırlar, realize ederler. Küçükleri oraya çekerler, diğerleri gitmiyor diye küçükler oraya atlar. Ondan sonra da onlar gitmeyen diğer kağıtlarda da operasyonlarını yapar. Sonrasında yine yerlinin kucağına bırakırlar, çıkarlar. Bu işler hep böyle olur. Bu döngüler böyle ilerler. Bunu ben baştan şimdi burada ortaya koyayım. Olup olmayacağını da süreç içerisinde hep birlikte gözlemleyeceğiz. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Dediğim gibi sosyal medyada Instagram ve Twitter'da takip edebilirsiniz. Yayını da anlamlı, değerli ve katkı sağlayıcı buluyorsanız abone olarak izlerseniz, bol yorum yazıp ve beğeni tuşuna da basarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.